İşte biz bütün çalışmalarımızda hayra anahtar olmak, şerre kilit olmak için bu çalışmalarımızı yapıyoruz.
Ecdad yadigarı, kadim şehrimiz olan Üsküp'e hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Eski bir atasözümüz der ki, bölüşürsek tok oluruz, bölünürsek yok oluruz. Biz de teşkilat olarak sadece Balkanlarda değil, dünyanın her yerinde hem Hasene Yardım Derneğimiz hem de ana teşkilatımız hamdolsun bölüşmek için vardır.
Umutları sönmüş, gönülleri kırılmış her insana dokunabilmek için gece gündüz mücadele etmemiz lazım. Öncülerimizden almış olduğumuz bu ödevi bugüne kadar canla başla dünyanın birçok yerinde eğitim kurumlarımızla, okullarımızla, camilerimizle, araştırma merkezlerimizle, teşkilatlarımızla yapmaya gayret ediyoruz. Emek veren tüm insanlara, tüm kardeşlerimize yürekten teşekkür ediyorum.
Selamun Aleyküm kardeşler. Allah sevmiş bunu elhamdülillah. Bana nasip olmuş en pişin bunları tanımak.
ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.